Herkese merhabalar. Aqara U200 kapı kilidinin kutu açılışını önceki videoda yapmıştık. Şimdi kutu içinden çıkanları beraber inceleyelim. Ardından kurulumunu detaylıca yapacağız. Öncelikle kilit mekanizmamız çıkıyor. Şu alttan tırnağınızı sokup çekerek çıkartabilirsiniz. Bataryası çıkıyor şu anda şarjda. Arkasındaki mekanizma, şurada anahtarın gireceği bir yaylı sistem var. Tabi bunun oturduğu metal plaka. Şu arkadaki yüzeyin yediği yapıştırma durumu için bir çift taraflı bant. Dış ünite için anahtar, parmak izi okuyucu ve numaratör. Ve bu numaratör için pilini bile düşünmüşler arkadaşlar. Tabi bunun dışında farklı yüksekliklerdeki kapıların için şöyle yine çift taraflı bantlar verilmiş bolca. Şuraya geliyoruz. Bir tane kullanım kitapçığı, her türlü adaptörün içinde bulunduğu kutu, çeşitli kapı yükseklikleri için şöyle yine çift taraflı bantlar ve kapı anahtarınıza uygun çeşitli adaptörler. Hadi gelin şimdi montaja geçelim. Öncelikle benim kapım şöyle mandallı tipten. Yeni bir anahtar kilit almak istemediğim için şu ikisinin yerini değiştireceğim. Eğer sizin de kapınız mandallıysa bunun kilidini üstten ince bir tornavida ucu tutup çekiçleyerek bu pimi yerinden çıkartabilirsiniz. Bunların değişim işlemleri de gayet kolay. Şuradaki iki vidayı ve kapının içindeki üçüncü vidayı sökerek çıkartıp değiştirebilirsiniz. İsterseniz buraya anahtar koyup Aqara U200'ü bunun üstüne de monte edebilirsiniz ama bu sefer buradan takılı olan anahtar sonucu da dışarıdan giriş yapılamaz. Olur da Aqara U200'ün pili biterse eğer kapıda kalırsınız. O yüzden ben bunu yukarı alacağım. Bu sürekli içeriden de müdahale edilebilir, dışarıdan da anahtar sokulabilir şekilde olduğu için de yer değişikliği yapacağım sadece. Aynı işlemi alt taraf için de gerçekleştireceğiz.
Tabii anahtarımızın çıkması için hafif bir şöyle döndürme hareketi lazım. Anahtarımızı yukarı taktık. Önce bir yukarılı işimiz bitsin. Şimdi gelelim öteki anahtarımıza. Üst taraflı işimiz bitti. Sürekli dönen yer iç tarafta olacak. Hafif eğik olması lazım. Evet, şimdi oldu. Tamamdır. Kapıyla işimiz bitmiştir. Şimdi montaj aşamasına geçebiliriz. Benim kapımda buraya uygun bir, burası dipte kaldığı için mecbur yapıştırıcılarla ayarlamam gerekecek. Ve bu bayağı ince bir yapışkan olduğu için şuraya destek amaçlı şunu bir koyacağım. Onun da üstüne böyle direkt yapıştıracağım. Benim kapıma uygun şu adaptör, şu pimini kullanarak monte edeceğim.
Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Bir ay dolmadan yere düştüğünü gördüm. Bu nedenle de vidalamak zorunda kaldım.
Eğer çok kasıntı yaparsa açıp kapatma esnasında bunları gevşetebilirsiniz.
Gayet sağlam duruyor yerinde. Böyle manuel buradan da kontrol edebilirsiniz aynı zamanda. Motor da burada dönerek çalışacak. Bu takılıyken altından çekerek kapağı çıkartabilirsiniz. Type-C ile Aqara U200'ümüz şarj oluyor arkadaşlar. Bunu da şöyle yerine oturttuk ve ışığımız yandı. Bu arada görüntüsüne bakarsak gayet hoş duruyor. Böyle bir abartı durum yok. İster şifreyle ister parmak iziyle girebiliyorsunuz. Bizim kapılara uygun geri çekme mandalını da aktifleştirince kapınızı kilitlemeden sadece o dille, hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi sadece dili açtı. Gayet güzel. Gayet güzel bir olay.
Maalesef tüm uğraşlarıma rağmen HomeKit olayını bir türlü başaramadım. Sürekli Thread Border istiyordu.
Önce yönetici şifresini girmenizi istedi arkadaşlar. Bunu unutmayacağınız bir şifre olmalı. Şimdi parmak izi eklemeye devam ediyorum.
Please capturing, continue capture, continue cap, continue, finger, continue, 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 added successfully. Owner added successfully.
Şimdi bizim kilidimizin tipi AB tipi.
Completed.
Şimdi içerideki kapıyı kapatın ve işlemlere başlayın diyor. Kapı şu anda kapalı. Başlangıç diyorum. Önce kilidi en sona dayadı. Şimdi de tamamen açtı. Niye böyle kaldı anlamadım ama.